Kardeşlerim, sosyal medyaya bu pencereden baktığımızda, evet sosyal medya bir kolaylıktır, bir fırsattır, vakit kazanma ve hatta para iktisat etme, gitmeden gelmeden harcamadan bir iş elde etme fırsatıdır. Bu açıdan Allah'ın nimetlerinden büyük bir nimettir. Görünen o ki bu nimet gelişerek de büyüyerek de devam edecek. Ancak sosyal medya ibadet değildir, İbadetimizin yerine geçemez. Sosyal medya insan değildir, insanın yerine koyamayız. Sosyal medya iş değildir, onu iş edinemeyiz. Sosyal medya gaye değildir, gayemiz olamaz. Daha henüz üniversiteyi bitirmeden sosyal medya üzerinden ticaret yapma planları yapan bir delikanlıya kız verilmez. O tembelliğinin belki. Alın teri yok bunda. Yazılım programı, çizilim programı. Geç o hikayeleri, yazıyormuş, çiziyormuş. Herkes her şeyi yazıyor zaten. Onun için bu işle uğraşmanın hani bilimsel olan boyutuna diyeceğimiz yok. O bölümden mezunsun vesaire, kabiliyetin var, ortaklar kurdun. Sen sadece evde odana kapanıp annenden babandan ayrı tecrid edilmiş bir odada yaşamak için istedikleri zaman seni görmemelerinin mazereti olarak da e ben yazılım yapıyorum diye sanki kaderini yazıyor gibi bir pozisyona girmek, gizlenmek, kamuflaj malzemesi olarak bu sosyal medya üzerinden iş yapıyorumu ciddi kabul etmiyoruz. Bu arızalık bir durum. Arıza bu. Bu sebeple kardeşlerim, sosyal medya bizim elimizde bir nimet olur ama hayallerimizi kemiren bir canavara dönüştüremeyiz bunu. Çünkü sosyal medya Allah'ın imtihanı olduğu anlaşıldı. İyi kullarını da kötü kullarını da burada sınıyor Allahu Teala. Biz sosyal medya denen yerde kullandığımız her kelimenin, yazdığımız her yazının, verdiğimiz sesin, duyduğumuz seslerin asla ve kat'a meleklerin takibinin dışında olmadığını biliyor olmamız lazım. Ben Kabe'nin önünde birisini dövsem, haşa sövsem, maazallah, bu suç oluyor da cep telefonu Kabe'nin Rabbinin kontrolü dışında bir alet mi oluyor? Sosyal medya meleklerin kontrol alanı dışına çıktı mı diyeceğiz biz? Biz camide kimsek cep telefonumuzda oyuz.
Bu sebeple ahlakımız cep telefonuna göre şekil almayacak. Allah'ın izni ve kudretiyle cep telefonu da bizim ahlakımızda ahlaklanacak. Ben bunu bütün operatörler için uygulayamam ama benim cebimdeki telefon buna uyar. Uymazsa iade ederim onu. Ama uyuyor. Uydurabilen uydurabiliyor. Bu nedenle ben evde birisine hakaret ettiğim zaman, iş yerinde hakaret ettiğim zaman hakkını helal et kardeşim. Dediğim gibi estağfurullah deyip iki rekat namaz kılıp tövbe ettiğim gibi cep telefonu da benim olduğuma göre ben cep telefonundaki hatam, yanlışımdan dolayı da helallik istemeyi, istiğfar yapmayı mecbur bilmeliyim. Ama sosyal medya kullananın namaz kılmaya bile vakti olmaz. Çünkü binlerce kişiden helallik istemesi lazım her gün. Ne kadar bu kadar vakit bulacaksın? Her helallik isterken bir helallik sorunu daha çıkıyor zaten. O demişti, bana mesaj atmıştı, ben onun için dedim derken onu da karıştırdığından bununla helallik isteyince dönüp ona da ya senin ismini kullandım, hakkını helal et demen lazım. Ya niye kullandın? O aslında demişti, niye böyle dedin de bir daha ona dön. Akşama kadar bu kısır döngüde helallik isteyip durman lazım. Canım Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem sanki sosyal medyayı görmüş gibi, sanki demeyelim, görmüş gibi buyurduğu bir hadisi hepimizin kulağına küpe olsun. Ne buyuruyor? Kefa bil mar'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Bir insanın yalancı olması için her duyduğunu konuşması yeterlidir. Ben demedim. Mesaj attılar. Sen ne Müslümanısın ki sana bu mesaj atılabildi? Sana ne cesaret bu mesajı attılar? Seni İstanbul'dasın, İstanbul'dasın sen. Saat on üç yirmide telefonla arıyor birisi. Sen adam olsaydın o saatte cuma namazında olacağını bildirirdin. Sen demek ki namaz kıldığına, cuma kıldığına dair bir mesaj vermemişsin kimseye. Seni ne cesaret aradılar cuma saatinde. Müstehcen bir içeriği sana nasıl mesaj olarak gönderirler? Bu ümmet olarak kalitemizi kesinlikle feda edeceğimizi, edebiliyor olduğumuzu gösteriyor. Gözümüz, kulağımız, Kabe'de neyse, evimizde de odur, camide de odur, iş yerinde de odur, yüzmeye gittiğimiz sahilde de odur, cep telefonunda da odur. Biz küfre, şirke, zulme, yalana, iftiraya sessiz kalamayız. Bırak onay vermeyi. Ben kardeşlerime tavsiye ederim. Ona yanlış bir mesaj göndereni, uygun olmayan bir mesaj göndereni, iftira içerikli bir mesaj göndereni, velev birisinden bana geldi, ben de sana geldi. Ben çöplük müyüm? Buruşturup kağıtları bana atıyorsun.
Engelle, bir daha da onun numarasını açma. Seni bir yerde gördüğünde ya abi benim telefonumu sana... Evet seni engelledim. Çünkü sen bana yalan bir şey gönderdin. Çoluk çocuğumun önünde konuşmam, izlemem bana yakışmayacak bir şey gönderdin. Melekler onu benim telefonumda görürlerse beni senin gibi zannederler. Seni engelledim. Ben dünyada pisliği, kötülüğü, yalanı, iftirayı, sapıklığı, ateizmi kaldıramam. Ama telefonumu temizlerim. Mesela kardeşlerim, cep telefonuna çok basit bir ücret otuz lira kırk lira ödediğinde sana reklam vermiyor. Reklamsız izleyebiliyorsun. Bu da teknolojinin işte nimet tarafı. Ver ayda yirmi lira otuz lira neyse, ikide bir bir şeye bakarken senin önüne reklam çıkarmasın. E bu reklamları koyuyor. Niye reklam koyuyorlar? Filan hocalar da programlarına reklam koyduruyormuş. Ben filan meleklerden söz ediyorum. Hocan da sen de cehenneme. Bana ne senin hocandan? Ben meleklerle konuşalım diyorum. Ve kardeşlerim, bu cep telefonları bizden başka bir biz çıkardı piyasaya. Riyakar, ikiyüzlü olmadığı gibi okumadan anlamadan cevap veren bir tip ortaya çıkardı. Bu bir afettir. Biz kayboluyoruz, eriyoruz. Çocuklarımızın önünde iki yüzlü, riyakar bir tipe döndük. Eşlerimizin önünde, eşler bizim önümüzde riyakar bir tipe döndü. Bu bile bile, göz göre göre ve herkesin bildiği bir ortamda oluyor. Herkesin cep telefonu böyle. Ya ben bir hocayım, iyi veya kötü bir hocayım. Filan yerden randevu alıp beni ziyarete gelen birisi zannedersin ki Birleşmiş Milletleri, Dünya Sağlık Örgütü'nü filan idare ediyor. İkide bir telefonu, hocam bir dakika müsaadenizle. Ona bir cevap veriyor, ona bir mesaj yazıyor. Ya benden zaten on dakika randevu aldın sen. Bu on dakikanın altı dakikasını telefonunla geçirdin. Bu saygısızlık filan, bunu konuşmuyorum. Ayrı bir mesele. Saygısızlık ayrı bir mesele. Ama bu senin ekonomik kafalı olmadığını da gösteriyor. on dakikanın altı dakikasını buradan başka bir yerde halledebileceğin bir ortamda çok rahat hallederdin. Edersin de benden sonra da halledersin. Bu ya daha da komiği, bir doktor arkadaşımla böyle konuşurken ya hocam dedi, boş ver sen dedi. Devlet bize bir hastaya üç dakika ayıracaksın diyor. üç dakikalığına muayene için hastayı alıyorum. Orada telefonu çalıyor, çıkıp telefonuna bakıyor diyor. Yarım dakikasını telefonuna harcıyor. Bu neyi gösteriyor? Biz cep telefonu kullanmıyoruz. Cep telefonları, sosyal medya bizi kullanıyor. Benim ibadetimden, Doktora muayene olmamdan daha değerli ne olabilir ya? Hani evet Dünya Sağlık Örgütü'nü filan idare ediyorsundur filan, salgına müdahale edilecektir. Bak onu bir şeyler denir yani. Hakikaten sen muayenede bile o işte uğraş. Nesin sen? Niye bu kadar bunu önemsedin? Çünkü boşluktasın. Çünkü zikrullah seni doldurmamış. Kardeşlerim, biz bir ömür yaşamak için bu dünyaya geldik. Sonu belli değil üstelik. Zamanımız, vaktimiz, hayatımızdır bizim. Bir dakikamızla bir günümüz arasında fark yok. Bir günümüz bir ömür demek, çünkü o gün benim son günüm olabilir. Cep telefonu bir nimet, sokakta, işte, her yerde bir nimet ama biz cep telefonuna hayat feda edemeyiz. Güya bu bize fırsatlar getirsin, hayatı kolaylaştırsın diye getirdi. Hayatı olduğu gibi aldı götürüyor. Aldı götürüyor. Yavrusuyla ilgilenirken bile cep telefonundan feragat edemeyen anne bari çocuk doğurmasın o zaman. Bu bağımlılık, uyuşturucu bağımlılığından daha iyi bir bağımlılık değil ki. Madem eşleri aralarını açıp aileyi dağıtıyor, e, uyuşturucu kullanan eşten de boşanıyor eşi. Alkol bir bela, e bu da alkol, uyuşturuyor, sarhoş ediyor. Anneyi babayı hiç haline getiriyor. Misafirliğe gidiyorsun, misafirlikte rahat bırakmıyor. Camide hutbe dinlettirmiyor. Bu bir bela o zaman. Kardeşlerim, melekler bizi takip ediyor mu, etmiyor mu? Bunda şüphemiz var mı? Nauzubillah. Bundan şüphe olur mu? Elbette bizi melekler takip ediyorlar. Bizim kaç takipçimiz var diye bir derdimiz nasıl olur o zaman? Beni daha çok kimse takip etsin diye bir derdim olabilir mi benim? Ya beni melekler takip ediyor zaten ya. Beni ha bir milyon insan takip etmiş, ha beş kişi takip. Bana ne ya takipten ya? Beni melekler takip ediyor, ben de şeriatımı takip ediyorum diyen mantığımız nasıl eriyip gidiyor? Buna dikkat edelim. Kardeşlerim, sosyal medya çok büyük nimet. Hastamızı, akrabamızı, kesinlikle dostlarımızı arıyoruz, soruyoruz, nasılsın diyoruz. Çok büyük nimet. Asla sıla-i rahimin yerini doldurmaz. Sosyal medyada ekmek çeşitleri diye bir şey yazsan, herhalde binlerce, on binlerce ekmek çeşidi çıkar. Ama hiçbiri karnını doyurmaz senin. Gidip fırından ekmek alman lazım. Ya da sosyal medyadan ekmek sipariş vermen lazım. Ekmeğin kendisi değil o resimler çünkü. Tandırda ekmek yazdın mı, dumanını tüttüğünü bile sana gösteriyor ama karnın doymuyor. Sıla-i Rahim de böyle. Teyzemle, halamla, nenemle, dedemle oturup ben her gün WhatsApp üzerinden filan program üzerinden konuşabilirim. Ama hiçbir zaman teyzemin, halamın, dedemin, nenemin, anamın, babamın elini öpmek değildir o. Göz göze, el ele, göğüs göğüse temas etmedikçe insanlığımız doymaz, aç kalır. Tıpkı resimle Karnımızın doymadığı gibi, ekmeğin kendisine muhtaç olduğumuz gibi. Aziz kardeşlerim, iyi bir psikolog kardeşim, herhangi bir insanın cep telefonunu beş dakikalığına alıp, aç şifresini bunun deyip, profil resminden, girip çıktığı yerlerden vesaireden ki bütün melanetleri sayıp duruyor zaten. Son beş senede girdiğin, çıktığın, konuştuğun her şeyi veriyor. Bunları iyi bir pedagog, psikolog izleyip hepimize puan verebilir. Profil resmine elinde balta olan bir adam koyan birisi. Lan sen canavar mısın? Orta çağda savaşa mı gittin? Ne işin var bu baltayla? Profil resminde dört tane beş tane sigarayı ağzına koymuş. Yani onu da sorsan efkarını yansıtıyor. Bu cep telefonu kullandığımız resimlerden izlediğimiz yerlere varıncaya kadar her haliyle bizi kesinlikle yansıtıyor. Dikkat edelim. Geleceğimizi de yansıtıyor. Çünkü birisinin kızını istediğin zaman tak senin ismine giriyorlar. Gittiğin geldiğin yerler her yeri keşfediyorlar. Sen istediğin kadar son asrın en büyük evliyasından biri kızınızı istemeye geldi, kıymetini bilin diye reklam yap. İş başvurusunda bulunuyorsun. Profil resminden geçmiş kullanımın hepsi ortaya çıkıyor. Gezdiğin yerler, güya iş arıyorsun. Türkiye'nin en turistik yerlerini zenginlerden daha fazla gezmiş, oralardan resim atmışsın sağa sola. Oturduğun sofralar boğa ile beraber oturmuşsun zannedilecek kadar aç gözlü bir tip görüntüsü vermişsin. İyi bir iş adamı seni niye işe alsın ki? Kendi resmimizi çiziyoruz. Ama bir sel aldı bizi bu şekilde götürüyor. Kardeşlerim, biz evet kimsenin niyetini okuyamayız. Ama niyetlerin resmedilmiş şeklini çok rahat okuruz. Ve sosyal medyanın bir musibet boyutu da uykumuzu alabora etmesidir. Yakın zamana kadar televizyondu bu hastalığın sebebi. Şimdi sosyal medya televizyona rahmet okutturdu neredeyse. Psikolojimize etki ediyor, ahlakımıza etki ediyor. Ve aziz kardeşlerim, aslında Allah'la, Kur'an'la, peygamberle, şeriatla yaşayan birisine cep telefonunun, sosyal medyanın yapabileceği bir şey yok. Sosyal medya boşluk dolduruyor. Boşluk bulmazsa sende boşaltmaya çalışıyor. Boşaltıp öyle dolduruyor seni. Bu bizim Kur'an, hadis, ümmet, insanlık gibi dolu olması gereken başlıklarımızın boş olmasından kaynaklı. Boşlukta bulunup ya da boşaltılacak kadar zayıf bulunup teslim olabileceğimiz bir sosyal medya kaybettiğimiz imtihan demektir. Sonra biz ölünce sosyal medyadan cüz dağıtılıp hatimler okutulunca otomatik o hatimler sosyal medyadan geldiği için cennete gireriz diye bir filmi izleyip durmayalım.